Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınıza. Biz de şöyle Buse Hanım'a doğru iletelim onları. Buse Hanım da karşılığını versin Koray Bey'e. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız beyefendi?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyim. Eksik olmayın. İlk deneme mi? İlk defa mı bir yarışma programına katılıyorsunuz?
İlk. Evet.
Evet, yani alkışlardan sonra biraz böyle karında bir hareketlenme olur. Gayet normal, merak etmeyin. İlerleyen dakikalarda onu da hissetmeyeceksiniz. Rakibiniz zaten ışıklara, kameralara alışkındır. Yalan mı?
Yani doğru.
Yani doğru.
Evet.
Çünkü eğitimini almış zaten.
Bildiğim bir yer.
Bildiğiniz bir yer.
Evet.
O zaman siz başlayacaksınız. Şöyle kameraya doğru döneceksiniz.
Tabii.
Biraz kendinizi tanıtacaksınız.
Ben Buse Çakmak, 27 yaşındayım. Beykent Üniversitesi Sinema ve Televizyon Bölümü mezunuyum. Şarkı söylemeyi seviyorum, kitap okumayı, film izlemeyi. Hayvanları çok seviyorum. Çok tatlı bir köpeğim var.
İsmi nedir?
Lady ismi.
Lady.
Lady'şime buradan bol öpücük gönderiyorum.
Tamam, L harfini o zaman Lady'ye ayırdık.
Teşekkür ederim.
Onun uğruyla basacağız, zarı o şekilde döndüreceğiz.
<laughs> Tamam.
Nasıl karar verdiniz acaba yarışmaya katılmaya?
İzliyordum ben sürekli.
Sağ olun.
Zaten kelime oyunundan da aşinayım.
Teşekkür ederiz.
Ekran başında çok kolay oluyor. Hani rakipleri yeniyorum falan. Dedim geleyim, atmosferi yaşayayım. Buradayım.
Çok güzel olmuş. Eğer ki izlediğiniz zaman keyif alıyorsanız yarışırken daha da fazla keyif alacaksınız demektir.
Çok.
Tek bir şey araya girebilir bu keyifle sizin aranıza.
Evet.
Buton. Ona da patronun kim olduğunu gösterdikten sonra göreceksiniz planladığınız gibi iler. Var mı bir planınız?
Ya sonuna kadar gitmek istiyorum.
Heh, hafta finali falan onları hesapladınız kafanızda.
Evet.
O zaman her şey yolunda.
Hepsi aklımda.
Her şey yolunda fakat çok kolay olmayacak. <laughs> Karşınızda kuvvetli bir rakip var. Evet, daha önce belki bir yarışma programına katılmamış olabilir.
Evet.
Fakat buralarda çok başarılı olacak gibi gözüküyor. İlk yaptığımız sohbetler o yöndeydi.
İnşallah.
Hocam gerisini şöyle bir monoloğa çevirelim, siz anlatın kendinizi.
Tabii ki. Koray Öztürk, İstanbul'da yaşıyorum. 30 yaşındayım. Evliyim. Avukatlık yapıyorum. Okumayı seviyorum, yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum, rekabeti seviyorum.
Çok güzel.
O sebeple buradayım.
Tam da aradığımız yarışmacı. Bir taraftan da hızlı, açıkça söyleyeyim, genç yaşına rağmen çok şeyler yapmış.
Teşekkür ediyorum.
Müsaade ederseniz kimisi böyle bozulur, 30 yaşındayım ne genci diyorsun der de.
Elbette.
Yani 30 yaş ele alındığında siz aslına bakarsanız ekonomi eğitimi de görmüşsünüz.
Doğru.
Sonra hukuk eğitimi görmüşsünüz.
Doğru.
Mesleğinizi elinize almışsınız. Bir taraftan kaç sene oldu evleneli?
1,5.
1,5 senelik de evlisiniz. Hanımefendi de galiba hekim, öyle mi?
Kendisi hekim, nörolog. Şu anda nöbette, yoksa burada olacaktı benimle.
Selamlar göndeririz.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Belki hafta finalinde gelirler efendim.
Mutlaka gelmek istiyor.
Ama ondan önce Buse Hanım'ı elemeniz lazım.
İnşallah.
Başlayalım ve görelim ne olacak ne bitecek.
Başlayalım.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Şöyle karşınıza bir harf tablosu getireceğim. Petek petek bir yarışma. Her peteğin içerisinde 6 tane soru bulunuyor. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Bu iş burada bitmiyor ama. Bastık döndürdük diyelim.
1 puan. Bu ne demektir? En basit soru çıkacak karşımıza. Muhtemelen hemen cevabı bulacaksınız. Benden de hızlı okuyacaksınız. Ama butona basmak için benim A dememi ne olur bekleyin. Gelsin soru. Demiş ki hamle, hücum, ofans, A. Nedir?
Atak.
İşte o kadar. 1 puanı Koray Bey aldı. PT'ine kattı. Şimdi B harfi çıkacak karşımıza. Onu da isminin baş harfi olduğu için Buse Hanım döndürecek. Buyursunlar. Buse Hanım 2 puanlık bir soru. Hadi gönderin onu peteğinize. Nasıl sormuşuz? Küçük yokuş. B, B, B.
Bayır.
Bayır kesinlikle doğru. Sürat felakettir efendim. Sürat felakettir. Hızlı hareket etmeyin ne olur. Buyurun C harfinde buluşalım. Bunun zarı benim olsun. Döndürdüm. 4 puanlık bir soru. Güzel, güzel. Hemen okuyacağım. Küçük de bir yardımım olur. Sıcakkanlı, sevimli, sempatik. C. Nedir?
Cana yakın.
Olur. Bana ihtiyaç duymadınız vallahi. Tebrik ediyorum sizi. Sıradaki harf Ç harfi efendim. İşte geldi zarı. Döndü bile. Ç harfinden 3 puanlık bir soru. İki kelimeden oluşuyor cevabımız. Kalıplaşmış bir tabirdir. Nerede kalıplaşmış? Halk ağzında. Şöyle sorduk. Dedik ki halk ağzında yeşillik, otluk alanlar. Ç, Ç, Ç.
Çayır.
Çayır yetmez.
Çayır çimen.
Çayır çimen olur. 3 puan kazandırır. 6'ya 4 oldu. Buna güzel başlangıç diyebiliriz zannediyorum ki. D harfi. Göster kendini. Göster. Buyurun sizin olsun. Hala şu heyecanı bir atamadınız. Derin nefes alışverişler falan hiç yakışıyor mu? Rica ederim. 3 puan değerinde. Demiş ki sinirlendirmek, çılgına çevirmek. D, D, D.
Deliye döndürmek.
Deliye döndürmek ya da daha kısa bir.
Dellendirmek.
Yok deli güzel.
Delirtmek.
Deli güzel yanına başka bir fiil.
Deli etmek.
Deli etmek. 3 puan değerinde.
Arda arda söylüyorum.
Eğer ki 2 ise 3 ise en basiti neyse onu seçelim. Biraz böyle çetrefilli farklı şeyler varsa 4'e 5'e onları o zamanlara saklayalım.
Zor düşünüyorum.
7'ye 6 olmuş. Buyurun efendim. 2 petek sonra ikinci satırda olacağız. 3 puan değerindedir. Nasıl sormuşuz? Kutsal sayılan bir şeyin üzerine dokunarak yemin etmek. E.
El basmak.
Hızlısınız. 3 puan daha. 9 yaptı peteği. Belli ki F harfiyle birlikte bir yarışmacım iki basamaklı puanlara yükselecek. Acaba o kişi kim olacak? Güzel. 4 puanlık bir soruyla hem de. Tek kelimeden oluşuyor. Batı kökenli bir kelime. Şöyle de soruluyor. Objektifin sevdiği bir simaya sahip. F, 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 F.
Fotojenik.
İki yarışmacım da biliyordu. Butonuyla ışığı yakan taraf Koray Bey oldu. 13'e 7.
Buton beni sevmedi.
Buton sizi sevdi canım. Buton sizi sevdi de bazen hızlı hareket ediyorsunuz. Ondan dolayı yetişemiyor bence size. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada yaparız.
4 puanlık soruda hem de. Güzel olur. Nasıl sorulmuş? Demiş ki izlenebilen, rengiyle, şekliyle algılanabilen her türlü nesne ve anlatım. G. Ne deriz buna?
Görsel.
Deriz buna. 4 puan kazandırır efendim. 11 yapıverdi hemen peteğinizi. Şimdi üzerine bir şeyler daha, belki önder değişir, belki beraberlik. Dönsün bakalım zar. Evet, önderi değiştirebilecek bir puan geldi H harfinden. Batı kökenli bir kelime. Bildiğim kadarıyla Almancadan girmiş dilimize. Bir okuyalım. Büyük ölçekli alışveriş mağazası. H. Hayır, Almanca değildi bu. Almanca olanı gross. Bu H ile başlıyor. Mağazayı zaten çözmüşsünüzdür. Hı? Bir birleşik kelime, yabancı kökenli bir birleşik kelime. H harfiyle başlıyor. O Almanca olanı gross'tu da bu H. Çıkmaz mı?
Hipermarket.
Hipermarket 3 puan değerinde. Hiç o 3'ü 2 indirmek istemedim efendim. İyi yaptınız siz de. 16'yı yakaladınız. Aradaki puan farkı 5. İlk muallak petek bu. I mı İ mi bilmiyorum. Döndürelim öğrenelim. 4 puan değerindeyse iyidir o. Yine batı kökenli bir kelimedir. Çok zor değil efendim. İstek ve ihtiyaçlara en uygun olan İ, İ, İ.
İdeal.
İdeal 4 puan değerinde. Yine erken bastınız. Sonra bir nefes aldınız. Doğru zamanda doğru cevabı verdiniz. Şimdi de K harfindeyiz. Kimin isminin baş harfi?
Koray Bey'in.
Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim.
3 puan değerindedir Koray Bey. İki kelimeden oluşuyor aradığınız cevap ama. Bir bakalım. İyi niyetli, saf duygulara sahip, içinde kötülük olmayan. K, K, K.
Kalbi temiz.
Kalbi temiz, önderi değiştiren cevap. 18'e 16 oldu. 2 puan farkla Buse Hanım öne geçti. L harfi de köpeğinin isminin baş harfi. Lady.
Ben de.
Buyurun. Lady'nin L'si 3 puanlık bir soruyla çıkıyor karşınıza efendim. Ve de çok kısacık bir cevabı var. Buyurun okuyun. Demiş ki yarı karanlık az aydınlatılan L. Nedir?
Loş.
İki yarışmacım da hızlı. Koray Bey biraz daha hızlı. Önder tekrar değişti efendim. 20'yi göreceğiz şimdi M harfiyle birlikte. Acaba hangi tarafta? Dönsün zarlar. M harfinden 3 puanlık sorular. Güzel. Hızlıca okunur. Basit de bir şey. Yeraltı deposu. M, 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 M. Bulursunuz onu.
Mahzen gibi bir şey miydi?
Gibi bir şey mi? Yoksa bizzat kendisi mi? Buyursunlar. Hani o üzümlü içeceğin konulduğu yer.
Evet.
Gerek yok.
Evet, evet.
Hangi harfle başladığını bile söylemeye. Buyurun N harfine. Dönüyor.
2 puan değerindedir. Nasıl sorulmuş? Demiş ki ciğere giren ve çıkan hava. Ne? Ne? Ne?
Nefes.
Onun ismi nefes. 2 puan değerinde. 21'e 21 oldu. Gayet güzel oturdu. O harfi mi, Ö harfi mi? Şimdi merakımız o yönde. Döndürelim zarı. Öğrenelim. 6 puanlık bir cevap. İki kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. Şöyle sorduk efendim kendisine. Bir düşünceyi, tasarıyı ortaya koymak, görüşe sunmak, doğru olduğunu savunmak. Ö. Bir projeyi, bir tasarıyı lanse etmek için.
Öne çıkarmak mı?
Öne çıkarmak, vallahi kabul etmeyi çok isterdim ama çıkarmak yerine başka bir şey bulursunuz bence.
Öne sunmak.
Sunmak mı? Sunmak orada var.
Ha, var zaten.
Bir daha yakaladılar. <laughs> Ve diyor ki, veyahut da birini mesela, birini itmek mi?
Öne itmek.
İtmek de değil.
Öne sürmek.
Öne sürmek 6 puan değerindedir.
Sunmak diye sürmek.
Etrafında çok güzel dolandınız ama olmadı efendim.
Evet.
6 puan kadar fark var. Merak etmeyin, bir kere olduysa bir daha da olur. Yaparsınız. Döndürüyorum zarı. Ne geldi? 4 puanlık soru. Hadi okuyalım onu. Demiş ki yapılacak bir işin bölümlerini, bölümlerin sırasını ve zamanını gösteren tasarıdır. P. Nedir?
Proje.
Proje mi? Hayır. Ne olabilir?
Ben de onu diyecektim.
Hop!
Plan.
Hocam bir tane daha kaldı. Proje, plan, bir de onu
Gelmedi.
ne bileyim yani hani okulda bile olur ya derslerimizi böyle bir...
Performans mı?
Hayır. Belli bir çizelge halinde mesela ders şeyi derler ona. Ders programı 4 puan değerinde.
Program.
Sadece laf kalabalığı vardı o sorunun içerisinde. O kalabalıktan sıyrılan Koray Bey oldu. Ha gayret efendim. R harfinden güzel bir hediye gelecek size. Öyle bir hissiyat var içimde. Neymiş? 4 puan değerindeymiş. Güzel olur. Batı kökenli tek kelime. Gerçeklik. R.
Realite.
Aldılar elinizden. Tüh. Üst üste 3 tane.
Basamıyorum asla.
Evet ne yazık ki buton yüzünden oldu. 3 tane de üst üste denk gelince efendim böyle ara biraz açılmış gibi gözüküyor. Ama merak etmeyin, son satırda o 6'lar 5'ler çıkacak karşınıza. Koray Bey'in yakaladığı gibi bir seriyi yakalarsanız beraberlikte gelir. Hatta öne bile geçirir. Hadi S harfinin zarı gelsin de onu da siz döndürün. Neymiş o? 5 puan. Kaçmasın bir yerlere. Aman ha, azıcık coğrafya bilgisi istiyor. Hemen okuyorum. Göksu Nehri'nin oluşturduğu delta S.
Set mi?
Neresi? Duymadım ki. Reji duymuş vallahi. Göksu Nehri. Mersin'den dökülüyor. Demek ki Mersin'in bir ilçesini soruyorum size.
Silifke.
Olur. 5 puan kazandırır.
Lütfen, lütfen rica ediyorum alt dudağınızı aşağı doğru sallamayın efendim. Şu anda zarlara küsülecek, harflere küsülecek zaman değil. Şimdi tutunulacak zaman. İsterseniz iki kişi olalım, ekip olalım, <laughs> o doğrultuda yarışalım Koray Bey'le. Olur mu? Tamam efendim, iki kişiyi siz şimdi görürsünüz. Dönüyor. Ş harfinden geliyor. 5 puanlık bir soru. İki kelimeden oluşuyor. Gelsin. Jaluzi ve stirin diğer adı Ş. Jaluziyi biliyorsunuz.
Evet.
Neydi onun ismi?
Ne perde?
1,5 sene oldu evleneli.
Evet. <laughs> Ama store perdeyi kullandığımız için bilemedim.
Store değil. Store ya da steer. Ne yazık ki store yerine steer yazıyor kaynaklarda da, o yüzden ben de steer yazmak zorunda kaldım.
Şitir perde.
Steer değil. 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 Hani böyle şey şey ya. Böyle şey şey. Ne? Parça parça. Nelerden oluşuyor? Böyle bantla.
Şerit perde.
Şerit perde onun ismi, 5 puan kazandırdı size. Bitse de gitsek moduna mı girdiniz hanımefendi?
Hayır.
Rica ederim.
Hayır tabii ki.
Rica ederim.
<laughs>
Hadi tutunun. T harfindeyiz. Döndürüyorum zarı. Gözüm de sizde. Dönsün. Neymiş? 5 puan değerindeymiş. Hadi okuyalım. Ayakları altında ezmek. Kıyasıya dövmek. T.
Tartaklamak.
Tartaklamak. Ayaklar var işin içerisinde. Şimdi seni ayağımın altına alırım. Şimdi seni... Eskilerin daha çok kullandığı bir şey. Tek kelime bu arada. T1, T2, T3. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. 5'i de 4'e indirdim. Kalabalık biraz çünkü onu görün diye.
Evet.
Şimdi başından bir hece verirsem çok kolay olur. Pat diye cevaplarsınız. Sonu da zaten mekmak. Onu da tahmin ediyorsunuz. Nasıl yapalım?
Başından olsun.
Başından olsun. Tepe der gibi başlıyor.
Tepelemek mi?
Ah ama önce Koray Bey basıyor tepelemek cevabıyla da 45'i 48 yapıyor.
Tepelemek.
Artık galiba yetişemeyeceğiz.
Evet.
Hı? Hepsinden 6 bile gelse olmuyor galiba.
Bilsem de basamıyorum zaten.
<laughs> Bir deneyelim ama yine de. Hadi bunu döndürdüm.
Buton aziz.
Aslına bakarsanız hep bu butonu kötülerler. Nedendir bilmiyorum. Bu sefer bu çiyanlık yapmaya başladı. 4 puan değerinde. Artık olacağını beklememek. Bak görüyor musunuz? Tam da yani nazire yapar gibi bir soru geldi. U.
Umudunu kesmek.
Umudunu kesmek. Kesinlikle doğru cevap. Buton da çalışıyor. <laughs> Onu gördük. Yenisi gelsin efendim. V harfi için döndürelim zarımızı bu sefer. Bakalım kaç puanlık bir soru. 4. Okuyalım. Demiş ki birinin kendi işi için yetki verdiği kimse ve nedir?
Vekil.
Hanımefendi niye böyle yapıyorsunuz? Kazanamayacağınızı anladıktan sonra coşmak nedir Allah aşkına? Buyurun Y harfine, onu da bir halledin bakalım. İyice kahrolalım. Dönüyor.
Y harfinden 4 puanlık bir soru geliyor. Nasıl sorulmuş? Demiş ki önemli kişilerin etrafına etten duvar ören kişilerin mesleği Y.
Yakın koruma.
O kadar kolay değil dediler. 48-52 yaptılar. Bu da son soru, son cevap efendim. Dönsün. Dönsün. 3 puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki yakınma ve küçümseme yoluyla şimdiki devir veya şimdiki nesil. Z.
Z kuşağı.
Z kuşağı. Vallahi doğru söylüyorsunuz.
Zamane.
Ama zamane daha yaygın kullanılan bir tabir. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Hanımefendi tebrik ederim. Çok güzel başladınız.
Teşekkür ederim.
Aslına bakarsanız ikinci satırda da, ikinci satırın ortasına kadar da o ritmi sürdürdünüz. Sonra bir şey oldu size.
Evet.
Nazar değdi diyorum. Koray Bey'in nazarı mı değdi acaba?
Olabilir.
Olabilir. <laughs>
Asla ve kata.
Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de. Tebrik ederim.
En çok keyfi ben aldım.
Tebrik ederim.
Bir kocaman alkış istiyorum efendim. Sonuna kadar hak ettiler. Güzel günlerde okursunuz.
Teşekkür ederim.
Sizinkini de ayırdım hocam. Şimdi bir rakip bulup hemen yanınıza geliyorum. Ama ondan önce Koray Bey'e bir alkış daha. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.